Zindan olmuş demesinler.
Kafir kanıyla aramıza girersiniz. Müminden kale almak elbette bize yaraşmaz. Ama münafıktan almak Osman Bey'in boynunun borcudur bilesiniz. Gündüz Bey'i ebedi yurduna uğurlayacağız. Şunu unutmayasınız. Bizim dökülen kanlarımız asla boşu boşuna değil. Bizim şehitlerimizin kanları büyük bir devletin habercisi, büyük bir devletin tohumu.
İnşallah.
Bizler ölümden korkmayız.
Eğer ki öyle olaydı, Bursa'ya gelmezdik. Bu uzun bir savaş olacak. Ama kimin ölüp kimin kalacağına ben karar vereceğim.
Cümle cihana haber saldık. Cümle cihana mektup gönderdik. Allah'ın izniyle âli devletimizi herkes tanıyacak. İnşallah. Ama unutmayın, devlet birlik ister. Devlet ikiliği asla kabul etmez. O yüzden bizler sıkılı bir yumruk gibi olacağız. Tek bir sancak altında Türk'ün devleti için ilelebet var olacağız.
Kılıcını bırak, teslim ol Osman. Yoksa alplarının başlarını ayaklarının önüne atarım.
Ardımızda kelle vermekten çekinen tek bir yiğit yok. Haydi Tekfur, haydi!
Hazar'ın açılışına geleceksin. Hatamdan döneceksin. Cümle yurda sultanlığım ünlenecek. Sen de gelir biatını vereceksin. De haydi!
Yok öyle iki kelam edip çekip gitmek.
Bu da ne demek şimdi Osman Bey?